Evet, e, Orkun Albay maalesef tutuklandı. E, Genel Başkanımız seçildiği günden beri zamanının önemli bir kısmını neredeyse hukuki süreçleri takip etmeye ayırıyor. E, birçoğuna beraber katıldık. Çağlayan Adliyesi'ne, diğer e, adliyelere giderek aslında Türkiye'de yaşanan hukuk garabeti veya adalet üzerinden yürütülen zulmü e, bir anlamda e, karşı durabilmek için bir mücadele veriyor. Hep beraber bu mücadeleyi veriyoruz. Bugün size, yarın bize. Yarın bize, ertesi gün bir başkasına. Çünkü demokrasi artık bu ülkede ayaklar altına alındı. İfade özgürlüğü kalmadı. Konuşan herkesin korktuğu bir ülke haline döndük biz. Ve maalesef adalet artık adalet saraylarında mumla bile aranamaz hale geldi. A K P'li yandaş hukuk bürolarında ilişkilerle, onun bunun tanıdığını aramakla maalesef aranır hale geldi. Bu çok vahim bir durum. Gerçekten çok vahim bir durum. Bakın günlerdir Balıkesir'de sahadayım. Keza birkaç gün önce de Güneydoğu'daydım. Orada da dolaştım. Bu ülkenin aziz insanları korkmaya, e, konuşmaya korkuyorlar. Soruyorum haliniz nicedir diye. Önce bir etrafına bakıyor. Yanımdaki arkadaşlarıma bakıyor. Ya vekilim biliyorsunuz işte siz diyor. Sonra alıyorum kahvehanenin bir köşesine götürüyorum. Eğiliyorum kulağına, nedir derdiniz? Yandık vekilim diyor. Her perişanız ama korkuyoruz konuşmaya. Bu millete, bu korku atmosferini yaşatmaya kimin hakkı var Allah aşkına? Millet ağzını açamaz hale gelmiş. Anayasa açıkça diyor ki korkmayın, yürüyün. Devletten izin bile almanıza gerek yok. Konuşun, yürüyün. E niye insanlar korkuyorlar? Çünkü konuşanlar derdest ediliyor. Çünkü eleştirenler apar topar cezaevini boyluyor. Nerede olursa. Orkun Albay ne yapmıştır Allah aşkına? Kimi kin ve nefret üzerinden ayrışmaya teşvik etmiştir? Kimi hakaret etmiştir? Son derece demokratik hakkını kullanmıştır. Bugün milletvekili arkadaşlarımız, hukukçularımız kendisinin yanındaydı. Uzun süren bir hukuk mücadelesinin ardından kendisi cezaevine gitti veya gönderildi. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bu korku atmosferi Türkiye'ye yakışmıyor. Demokrasinin kurum ve kurallarını işletmezseniz, hukukun üstünlüğünü ayaklar altına alırsanız, ondan sonra bir korku iklimi yaratarak siyasal raf ömrünüzü ve koltuk ömrünüzü uzatmaya çalışırsanız bundan en başta siz, sonra da bütün millet zarar görür. Bakın sokaklarda bir sefalet var. İnanılmaz bir açlık ve yoksulluk var. Dünyada en pahalı kıymayı biz yiyoruz. En pahalı eti biz yiyoruz. Dünyanın en pahalı veya en yüksek gıda enflasyonu bizim ülkemizde. Bir Allah'ın kulu şunun bana izahını yapması lazım. Neden Türkiye'de dünyanın en yüksek, O E C D ülkelerindeki en yüksek gıda enflasyonu var? Birinin bana bunun izahını yapması lazım. Ben söyleyeyim size niye olduğunu. Çünkü tarım ve hayvancılık planlı bir şekilde bu ülkede çökertildi. Çünkü çiftçiye ve hayvan yetiştiricisine harcayacak paraları kalmadı. Peki neye harcadılar bu parayı? Yıllarca tefeciden aldılar parayı, sıcak parayı aldılar, bankerlerden aldılar. Küresel tefecilerin oluk oluk parasını Türkiye'ye akıttılar. Peki nereye yatırdılar bu parayı? Rasyonel bir ekonomi modeline yatırdılar mı? Bir üretim, istihdam, know-how, ihracat, Türkiye'ye katma değer getirecek bir şey yaptılar mı? Hayır. İki şey ayırdılar. Bir, sadaka kültürünü ayırdılar. on yedi milyon insan şu anda ülkenin dışarıdan aldığı borç parayla, aldığı ayda beş on bin lirayla nafakayla kendini geçindirmeye çalışıyor. Başka, başka yandaş zenginler türettiler. Beşli çete türettiler.
Beşli çeteye az önce Ozan Bey de vergi üzerinden değerlendirme yaptı. Çok kıymetlidir. Yakinen de takip ediyorum. Bakın A K P iktidarı döneminde iki yüz kırk milyar dolarlık ihale verilmiş. yüz yirmi sekiz kere de vergi indirimi yapılmış. Ama çiftçiye geldi mi, köylüye geldi mi para yok. Peki aldıkları bu sıcak parayı ne yaptılar? Dediğim gibi sadaka kültürüne ve beton kültürüne gömdüler. Bugün Türkiye artık inanılmaz bir borç batağında. bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira faiz ödemesine biz geçen yıl e, sonunda yaptığımız bütçe görüşmelerinde koyduk. Saatlik iki yüz yirmi iki milyar lira bu ülke, e, iki yüz yirmi iki milyon lira bu ülke faiz ödüyor. Korkunç bir paradan bahsediyoruz. Tefeciyi zengin etmek için, çeteleri zengin etmek için ülkenin bütün sermayesini boca ettiniz. Sonra da sokaklarda millet aç. Emekliyle konuşuyorum, başını önüne eğiyor, perişanız vekilim diyor. İşte bugün Manyas'tan geliyorum. Keşke bir A K P'li vekil yanımda olsaydı da o Manyas sokaklarında insanların açlığını, sefaletini göreydi. Güneydoğu'ya gittim, Batman, Şırnak, Mardin, Diyarbakır, aynı şey orada da var. Balıkesir'in diğer ilçeleri, aynı şey orada da var. Peki köylünün, esnafın, çiftçinin, hayvan yetiştiricisinin, emeklinin bu hale gelmesinin sebebi ne? Korkunç bir rant düzeni, inanılmaz bir rant ve soygun mekanizması. Ondan dolayı da milletin sırtına bütün faturayı yüklüyorlar ve millet bugün derin bir açlık ve sefalet içerisinde. Ondan sonra da birileri kalkıp konuşursa, ben konuşunca fezlekeleri gönderiyorlar. Dünya kadar mahkeme var açılmış aleyhimde. Dünya kadar. Yolsuzluğu eleştiriyorum. Mecliste konuşuyorum. Sözcü televizyonunda yaptığım konuşmalardan dolayı onlarca hakkımda açılmış dava var. Fezlekeler var. Ya yolsuzluk yapıyor alenen. Mecliste soru önergesi veriyorum, cevap yok. Araştırma önergesi veriyoruz, cevap yok. Kürsüden konuşuyorum, yerimden konuşuyorum, cevap yok. Bir hafta sonra bakıyorum bir fezleke gönderilmiş, bir dava açılmış. Eyvallah, hepsine razıyım. Devam edeceğim konuşmaya ama başkası konuştuğu zaman bugünlük dokunulmazlığım var, yarın ne olur bilinmez. Başkası konuşulma, konuşmaya başladığı zaman da alıp hapse atıyorsunuz. Olmaz. Böyle bir demokrasi olmaz. İnadına konuşacağız, inadına eleştireceğiz, inadına sizin yaptığınız yanlışlıkları ve yolsuzlukları millete anlatacağız. Bir cümle uzatmayacağım. Çok değerli yorumcularımız var. Az önce konut fiyatlarından bahsedildi. Bakın ee, Ozan Bey yine çiftçiye yapılmayan o desteklerden bahsetti. Beşli çeteyi besliyorsunuz, yandaşları besliyorsunuz. Çiftçiye geldi mi para yok. Gübre fiyatı, bakın gübre fiyatı yirmi dördün yani geçen yılın Kasım ayının ayından bugüne on ay geçmiş, yüzde yüzden fazla artmış. Üre gübresi yedi yüz liraydı, şimdi oldu bin beş yüz elli lira. Böyle bir tarım olmaz, böyle bir hayvancılık olmaz. Girdi fiyatları artan tarım çöküyor. Peki tarım çökünce ne oluyor? Gıda fiyatları çıldırıyor. Ülke artık et ithal eden bir ülke haline gelmiş. üç buçuk milyon ton mısır ithal etmiş. Şimdi ayçiçeği ithal etmeye başladınız. E, pirinç ithal ediyorsunuz, pamuk ithal ediyorsunuz. Her şeyi ithal ediyorsunuz. Niye? Çünkü üretmiyorsunuz. Çünkü desteklemediğiniz için girdi maliyetleri çıldırmış vaziyette, köylü bunlarla başa çıkamıyor. Peki ne oluyor? Köylü köyünü terk etti. Köyler bomboş. Gelin A K P'li vekilleri çağırıyorum. Sizleri de davet ediyorum. Gelin sizi Balıkesir'in köylerine götüreyim. Akşamları yanmayan ışıkları görürsünüz. Boşalmış kahvehaneleri görürsünüz. Kimse kalmamış. Gençler yok mu bu köyde diye soruyorum. Gençler kalmamış. Yabancılar geliyor. E, Afganlar, Suriyeliler geliyor. Köylünün ufak tefek işlerini görüp gidiyorlar. O da bir ayrı tehdit. Peki köyler boşalınca ne oluyor?
Gençler işsiz, tarım yapılmaz hale gelmiş, hayvancılık çökmüş ve tarlaların yarısı ekilmez hale gelmiş. Önemli bir kısmı sahibi belli olmayan şirketlere satılmış, köylü köyünü terk etmiş. Ne yapıyor o köylü? En yakın kasabaya gidiyor. Alın size konut fiyatı, alın size kira fiyatı, alın size çökmüş bir tarım, alın size çökmüş bir hayvancılık. Peki bunun neticesinde ne oluyor? Gıda fiyatları artıyor. İnanılmaz bir gıda enflasyonuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Çocuklar bodur kalıyor. Niye? Protein alamıyor. Niye? Mineral alamıyor, vitamin alamıyor. Çocukların ölüm oranları artmış. Hesap soruyorum mecliste. Yüzde otuz sıfır beş yaş arası çocukların ölüm oranı artmış. Bulgaristan'da düşüyor, Yunanistan'da düşüyor. Niye benim ülkemde artıyor? Çünkü çocuklar aç, çünkü enfeksiyona maruz kalıyorlar. Hastanelerin laboratuvarlarına baktırıyorum arkadaşlarıma. Yoğun bakım doktorlarıyla konuşuyorum. Yaşlılar diyor, emekliler hastaneye eskiden normal kan tablosuyla gelirdi. Şimdi artık proteinleri düşük halde geliyorlar. Çünkü et alamıyor. Niye alamıyor et? Hayvancılığı batırdınız. Ne için batırdınız hayvancılığı? Bu korkunç ve rant talan yüzünden batırdınız. Başka etrafınızda yedi sekiz tane A K P'li yandaş et çetesi türettiniz. Onları zengin etmek için Türk tarımını ve hayvancılığını çökertip Brezilya'dan, Uruguay'dan her Allah'ın günü binlerce angus getiriyorsunuz. Bir taraftan yandaşlarınızı zengin ediyorsunuz. Bir taraftan köylüyü çökertiyorsunuz. Bir taraftan bu millete dünyanın arasını yediriyorsunuz. Biz bunları konuşacağız. İnadına konuşacağız. Orkun Bey de konuşacak. Ozan Bey de, Rahşan Hanım da, Nazif Bey de, Nazif Hocam yıllardır konuşur. Konuşmaya da devam edecek. Konuşacağız. İnadına konuşacağız. Doğruları haykıracağız. Ha başka bir şey düşünüyorsa iktidar da diyecek ki yanlış düşünüyorsunuz. Konuşa konuşa bu memleketin meselesini çözeceğiz ve bu ceberrut yapıdan hep beraber kurtulacağız. Bu böyle devam edecek olursa, uzatmıyorum, çok konuştum. Bakın Türkiye'yi sonbahardan sonra ciddi bir gıda krizi bekliyor. Bugün Manyas'ın köylerinde yaptığım, hayvancılarla yaptığım, süt üreticileriyle yaptığım konuşmanın detaylarını anlatabilsem size inanın dehşete düşersiniz. Üzülerek söylüyorum, yılbaşından sonra bu ülkede bir süt yetersizliği olacak, süt krizi olacak ve peynir fiyatları bugün üç yüz lirayken, dört yüz lirayken biz beş altı yüz liraya peynir yiyeceğiz ve yılbaşından sonra etin fiyatı bin liraya geçecek. Tarihe not düşmek için söylüyorum. Çünkü böyle bir zemini oluşturdular. Hayvancılığı planlı bir şekilde, süt üretimini planlı bir şekilde çökerttiler ve faturasını hep beraber ödeyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Kötü yönetiliyoruz. Soygun düzeni var. Bundan kurtulmanın tek yolu demokrasi ve hukuka dönmektir.